Evet sevgili Terazi Burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin diyorum. Bakalım Terazi Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Bu arada hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum ve hepinize bu yorumlar için tek tek teşekkür ediyorum. Evet Terazi Burcu. Bayan Terazi Burcu. Yani karşındaki erkeğin seni aşağılamasından, yani laflarından o kadar bıkmışsın ki bu bunun huyu maalesef. Canını sıkmak, senin fiziksel özelliklerinle ilgili işte kilolusun yok bilmem ne, yani böyle sana karşı bir şeyi var. Seni sinir etmekten zevk alıyor. Yani bu kocan da olsa, partnerin de olsa böyle bir şey var yani. Bir de bu aralar seni paylaşamıyorlar. Yani arkadaşların mı bir biri çağırıyor, bir biri çağırıyor. Bir teyzenin kızı çağırıyor, bir arkadaşın çağırıyor. Yani oradan oraya bayağı bir koşturuyorsun. Hani ne yapacağını şaşırıyorsun. Çünkü ev işin çok çok fazla. Hani ben evimin işlerini mi bitireyim, bunları mı koşturayım gibi bir de alışveriş işim var falan filan. Kafam bayağı bir karışmış vaziyette. Evet, erkek olan terazi burcu bir ofis çıktı burada. Yani bir iş yeri, bir departman. Tek başınasın orada. Böyle bir terazi burcu görüyorum. Yani senden çok fazla iş beklentisi var. Yani bu dosyayı da yaz, bu bilgisayara da bak, atıyorum bunu da yap, şunu da yap falan derken iş yükün çok fazla. Ve hani karşındaki insan da senin bunları başaracağını bildiği için bunu yapıyor. Senden başka kimsenin bunu yapmayacağını biliyor zaten, onu söyleyeyim. Yani sende kafanda bir soru işareti var senin. Hani ben enayi miyim? Neden bana böyle bir hani değil. Yani böyle gördüğü, seni enayi olarak gördüğü için değil. Senin bunu başaracağını veya başardığını bildiği için zaten seni tutuyor. Onu da söyleyeyim. Yoksa başkası olsa zaten senden önce bayağı bir kişi oradan çıkarılmış gözüküyor sevgili Terazi Burcu. İsmin, bak şunu da söyleyeyim. Senin ismin içerisinde H, H, I böyle harfler görüyorum. H, I gibi. Veya karşındaki patronu bilemiyorum. Yani H ve I gibi harfler var burada.
Evet, eşim diyorsun. Yani burada eşim diyen bir terazi burcu var. Eşimin durumu ne olacak? Yani eşinle ilgili bu fala şu anda dinliyorsun. Eşim de eşim. Şimdi eşinle ilgili bakıyorum şu an, eşinle ilgili yol var. Yani birlikte yola mı gideceksiniz? Eşinle ilgili neyi merak ediyorsun? Yani yol gözüküyor. Ama aydınlıkta bir haber var. Yani hani kötü bir şey göremedim. Yani bu belki eşinle ilgili bir tayin mi, atama mı, sağlık durumu bilmiyorum. Neyse yani aydınlık gözüküyor. Onu söyleyeyim. Evet, bir de burada küçük bir çocuğu olan terazi burcu. Çocuğunun kafası kazan gibi olmuş. Yani evin içinde dırdırınızdan, şeyinizden, bu eşinizle olan tartışmalardan çocuk bunalmış gözüküyor, onu söyleyeyim. Ama yine de çocuk o kadar şey ki hani uslu bir çocuk, ne yaramazlık yapıyor, ne atıyorum hani bazısı kavga olur, cisimleri kırmaya başlar, yaramazlık yapar. Yani böyle bir çocuk değil bu çocuk. O kavgaların, gürültülerin içinde böyle bakıyor size, kendine meşgaleler buluyor. Yani kötü bir davranışı da almıyor bu çocuk bakın. Yani hani ileride şimdi kavga izliyor ya, kavga eden bir çocuk olmayacak. Yani sakin bir yapısı var bu çocuğun. Ve bu çocuğun isminde Ü harfi var, onu da söyleyeyim. Evet, hane dışından hanenize gelmek isteyen çok fazla bir kalabalık var sevgili terazi burcu. Ama sizin de gitmek istediğiniz bir yol var. Hani buna zamanlar çakışıyor. Dediğim gibi bu hafta itibariyle terazi burcunda hani şu çok gündemde. Yani aynı anda sizin hareketlerinizle etrafınızdakilerin hareketleri aynı ana denk geliyor ve çakışma oluyor. Yani o yüzden ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. En güzeli aslında bir ya da iki gün hani mola verip ne istediğinize karar vermeniz, o kişilere de mümkün mertebe bir iki gün zaman istemeniz. O zaman biraz daha yoluna koyabilirsiniz. Evet, bir de diş yaptırmayı düşünen bir terazi burcu var burada. Bu hani şey, yani zaten yapılmış bir diş var ama bunu hani şeye mi çevirsem, implanta mı falan gibi kafanızda öyle bir şey var. Yani aydınlık gözüküyor dişle ilgili durum.
Ayşe isimli terazi burcu. Yani ailevi konular çok gündemde ve şöyle söyleyeyim. Yani bir kişi öyle bir karıştırıyor ki akraba şeyini. Akrabalar birbirine giriyor. Hem de ne? Karma karışık. Kimse kimseyi dinlemiyor. Herkes bir tarafta kavga ediyor. Bilmem ne, böyle karma karışık bir ortam var. Mesele de şöyle söyleyeyim. Size verilmiş olan bir şey. Yani sizde olan bir şeyden ötürü bu insanlar etrafınızda birbirini yiyor. Ve işin ilginç tarafı zaten hani evet size verilmiş ama temiz ve aydınlık bir meblağ daha size veriliyor. Yani iyice delirecekler, onu da söyleyeyim. Yani hani bunlarla nasıl <clears throat> baş edeceksiniz bilmiyorum. <clears throat> Hele bir kişi o kadar etkileniyor ki bu durumdan. Hani şöyle sendeleyip düşüyor. Ay ay yapıyorlar, düştü diyorlar falan. Yani bunun etrafınızda böyle çok hareketli anlar yaşanacak yani. Buna da hazırlıklı olun. İsminde S harfi bulunan terazi burcu, yola gidiyorsun kısa süre içerisinde. Sanki böyle burada 19'u yazıyor gibi. Etrafın aydınlık terazi burcu ama dediğim gibi insan etkileri çok çok fazla. İnsan karmaşası çok fazla. İnsan ilişkileri çok karışık. Yani bir ufak bir mola verirsen hepsini ayıklarsın diye düşünüyorum. Evet, bir de burada bekar olan, evlenmeyi düşünen bayan terazi burcu. Şu an sana gösterilen kişi doğru kişi. Yani hani kafanda soru işareti var ama bu doğru kişi, evet. Bu doğru mu acaba? Yani ben evleniyorum ama düşünmüşsün. Evet, doğru kişi. Ve hani sizin evliliğinize çok çok destek olan, kol kanat geren bir erkek var. Yani bu hani senin partnerinin amcasıdır, babasıdır bilemiyorum. Yani ama müthiş bir desteği olacak, onu söyleyeyim. Evet, şimdi şöyle bir tabağınıza bakalım.
Evet, ev almayı düşünen terazi burçları. Eğer eviniz varsa bir ev daha. Eviniz yoksa bir ev alımı gündemde. Bir de burada bekar olan terazi burcu için şunu söyleyeyim. Evliliğinle birlikte evleniyorsun. Yani evlendiğin an evin oluyor. Bir ev alınıyor. Böyle bir durum. Aynı anda oluyor ikisi. Birbirine bağlı gelişiyor. Ve hani şu an bu evliliği yapacaksan veya yapıyorsan çocuk çok kısa bir süre içerisinde vuku buluyor. Onu da söyleyeyim. Hani böyle bir yıl falan değil. Hemen bir çocuğun gelişi gündemde. Evet, bir de burada giyinmiş, süslenmiş, hazırlanmış tek başına bir bayan terazi görüyorum. Her şeyine özen göstermişsin. Ayakkabın, kıyafetin, hatta duruşunu bile değiştirmişsin. Yani ben şöyle durarak hani gideyim diyorsun. Burada gene böyle sanki kuruluş ismi gibi bir şey yazıyor. Mehmet Ç gibi nokta nokta kısaltma. Yani kuruluş değil de bu belki hani bir şeyler gecesi gibi. Yani ne bileyim bilmem ne derneği gecesi falan. Yani böyle bir şey. Bir toplantı, böyle bir yere gidiyorsun. Orada da seviliyorsun yani. Evet, bir de Koç ya da Boğa burcuyla bir karşılaşman var sevgili Terazi burcu. Veya bu kişinin senin hanene girişi söz konusu. Ama aydınlık. Şimdi bu sana destek olan bu Koç veya Boğa burcu senin hanene geldiği zaman İ harfli bir kişi çok rahatsız oluyor. Çünkü planları bozuluyor. Yani o kadar çirkinleşecek gibi de hani niyetinde belli ediyor yani. Senin ferahlaman, rahat etmen hiç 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 hoşuna gitmiyor. Sen böyle bir salınıp süslenip gezdiğin zaman çığırından çıkıyor bu insan. Eşin mi, kim bu? Yani senin moralinin yerinde olması onu çok rahatsız ediyor. Huyu böyle nedbet bu insan yani. Yapacak bir şey yok. Hani öyle evin içinde oturmuş söylenip duruyor yani. Buna artık işte alışmışsın zaten.
Evet, bir de anahtarım var sevgili terazi burcu. Bu artık ev anahtarı mı, araba anahtarı mı yoksa kalbinin anahtarı mı onu bilemiyorum. Çok net bir anahtar var. Bir de yüzükler var. Yüzük takılıyor sevgili terazi burcu. Bekar olan terazi burçları yüzük takacaksınız. M harfli olan terazi burcu. Bayağı bir değişiklikler gündemde. Evle alakalı değişiklikler gündemde. Sanki bir odayı mı, mutfağı mı bir şeyi yeniliyorsun. Ustalar giriyor çıkıyor vesaire. Yani bu mutfağın fayansları mı, lavabo, evye, hani böyle şeyler gözüküyor. Artık yani oturmuşsun bir şeylerle meşgul olayım diyorsun bir de ara sıra. Yani bu sanki el işçiliği gibi örgü örmek veya ne bileyim bir yapbozu yapmak. Ya artık hani biraz daha evet uğraşıyorum ediyorum ama biraz da böyle zihnimi çalıştırmalıyım diye bir bu aralar niyetlenmişsin böyle şeylere. Evet sevgili terazi burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.